Mü'min olmanın mesuliyeti neler? Her medeniyet kendi insan tipini yetiştirir. Bizim medeniyetimiz asr-ı saadet medeniyetidir. Faziletler medeniyetidir. Bizler de şahsiyet ve karakter olarak bu medeniyeti temsil etmemiz icap eder. İnsanlığa fazilet, güzel ahlaka numune olacağız insanlığa. Ecdat bunu oldu. Her fethettiği yerde Anadolu'nun temiz ailesini yerleştirdi. Cenab-ı Hak buyuruyor, siz insanlığın iyiliği için çıkarın en hayırlı bir ümmetsiniz. Hem kendimiz hem de insanlığın hayrı için en hayırlı ümmetsin, iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız. 2. İslam'a bağlılık ve samimiyetimizi ibadet, muamelat, muaşerette daima İslam ahlakı üzerine bulunarak canlı tutmamız lazım. Okunan ayete geçtiği gibi aynı. Yani ham insandan kâmil insan şahsiyeti meydana getirmek. İrfan sahibi olabilmek ve bilginin kalbi hayata inikas etmesi. Ve bilhassa işte ve mâküm eynemâ kuntum bu ayet-i kerimeyi yaşayabilmek. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. İlahi kameranın, ilahi müşahedetin altında olduğumuzun idrak haline olabilmemiz, bu da bir kalbin zaferidir bu. Bilginin okumanın değil, kalbin zaferidir bu. Üçüncüsü, İslam'ın umdelerini bazı yerde unutup kalmayacağız. Mesela aile hayatı, ticari hayat, tahsil, yani ibadet, muamele, hak, hukuka ve ahlaki meziyetlerimize dikkat etmemiz icap ediyor. Zira Cenab-ı Hak mal ve evlatlara şeytanın ortak olacağını bildiriyor. Bilhassa bu zaman. Hem mallar ortak hem evlatlar ortak. Bilhassa bugün mütedeyyin anne babalar başlarını iki ellerinin arasına alıp düşünmeli. Evlatlarımız gerçekten bizim evladımız olarak mı yetişiyor? Bizim karakterimizle mi yetişiyor? Onun şahsiyet, karakteri hangi çevreler şekillendiriyor? Onların gönüllerinde, ideallerinde, hedeflerinde hangi modeller, hangi şahsiyetler var evlatlarımızda? Çocuklarımız mı televizyon, internet, bilgisayar, cep telefonu kullanıyor yoksa bu cihazlar mı evlatlarımızı kullanıyor? Maalesef birçok yavrumuz bu cihazların çıkmaz sokaklarında kaybolup gidiyor. Ticari hayatımızda ilgili olarak bugün aşağı yukarı bütün iktisadi piyasa bir kapitalist bir sistemin içinde. Cemiyet, toplum acımasız bir şekilde kapitalizm pençesinde. Bu da iblisin ortak olduğu bir ticaret anlayışı. Bırakınız yapsın, bırakınız geçsin. Huzur ancak Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği şekilde hareket ediyor. Mesela miras hukukuna dikkat edelim. Hem kul hakkı giriyor, hem de Cenab-ı Nisa Suresi 14. ayetinde bir azap vardır buyuruyor daimi. Dördüncüsü, Resulullah Efendimiz kıyamette bizim halimize şahit olacak. Bu hakikat hayatımızın hiçbir anı unutmayacağız zira buyruluyor ayet-i kerimede Bakara 140. ayet. İşte böyle sizin insanlığa şahit olmanız. Yani Allah'ın dinini temsil etmeniz. Resul de size şahit olması için mutedil bir ümmet kıldık buyuruyor Cenab-ı Hak.
Hatta Nisa'nın 41. ayeti geldi, Efendimiz ağlamaya başladı. Her bir ümmetten bir şahit getirdiğimiz, seni de onlara şahit ol gösterdiğimiz zaman halleri nasıl olacaktır? O kadar merhamet sahibiyle gözden yaşlar dökülmeye başladı. Yine bir mümin dünyanın akışından bütün insanlardan kendini mesul görecek. Eshâb-ı Kiram kendini bütün insanı mesul gördü ve bu mesuliyet şu dünyanın dört bir köşesine sefer etti. Medine'den kalktı, Çin'e gitti, Semerkant'a gitti, Keyravan'a girdi, Afrika'ya girdi. Yine beşincisi ahirette ikra kitabek, kitabını oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Kitabın bugün sana hesap soracağı nefsin yeter denilecek. Bütün uzuvlarımız zaman mekânda yaptığı şahit, göz şahitleri, bu gözler neler gördü? Allah sana bu gözü niye verdi, sen nerede kullandın? Belki ama şükredecek orada. Kulak niye verdi? Kulak nereye muhatap oldu? Vücudun gücü, derisi neye muhatap oldu? Altıncısı, Kur'an kursu, yaygın eğitim, ahlak hizmetlerimizi kendimize nimet bileceğiz. Kur'an kursu, yaygın eğitim, Allah'ın hizmeti kendine nimet bileceğiz. Zira Cenab-ı Hak Kur'an hizmetini ticareten len tebur buyuruyor. En hayırlı bir ticaret bu. Üç tane vasfı var. Bir yetlûne Kur'an'ı tilavet ederler, yaşarlar, yaşatırlar. İkincisi, tabii o Kur'an ruhaniyeti bir namazlarını ikame ederler. Yine Allah'ın verdiği nimetlerini açık ve gizli olarak duruma göre infak ederler. Yine Cenab-ı Hak "Len tenâ birra hattâ tunfikûn." Sevdikleri şeyleri Allah'ın yolunda harcamadıkça Allah'a yaklaşamazsınız. Allah sana bu malzemeyi ver. Niye verdi bunu? Bu malzemeyle Allah'a uzaklaşmayınca Allah'a yaklaşacaksın. Onun için muhabbetimizin test edilmesi zaruri. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ayet Allah müminlerden mallarını ve canlarını kendine verecek cennet karşılığında satın almıştır. Çünkü onlar Allah için savaşırlar. Ölürler, öldürürler. Çünkü onlar Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah'ın bir hak vaattir. Allah'tan daha çok sözünü duran kimdir buyuruyor Cenab-ı Hak. Yedincisi, ferden kendimi ihya edeceğiz. Takvayla donatacağız ve toplumdan kendimi mesul göreceğiz. Zira ilahi yardım ancak bu sayede tahakkuk edecek. Nitekim her rekatta okumuz İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bu sebeple namazlarımızı daima cemaat halinde eda etmeye çalışacağız. Cemaatin derdiyle meşgul olacağız. Sekizincisi, eğer idareci olursak, zira Peygamber çobansını buyuruyor. Bir çobanda şunları dikkat etmesi icap ediyor bir çobanın. Çobanın güttüğü sürünün haleti ruhiyesini anlar. Demek ki anne, baba, evlatlarının durumunu, haleti ruhiyesine göre onları idare edecek. Onları hak yola tevcih edecek. İkincisi, çoban sürüsünü otlak yerde yayar, orada dinlenir, orada galandır, kurak yere sürmez. Bu ne olacak? Manevi bilgi, manevi ruhaniyet vereceksin. Çoban sürü kurtlar ve canavarlardan korur. İşte bu internet vesaire. Çoban hasta olan bir kuzuyu kurtlara bırakmaz. Onu kucağına alır, sürüye dahil eder.
Çoban bazen önden gider, bazen arkadan gider, daim mesul sürüyü kontrol eder. Bugün en çok bu işte internet vesaire şu bu hepsine yavrularımızın onların emrine vermemek. Şu sadece ana baba olarak şunu da dikkat edeceğiz. Hazreti Ömer'in şeyidir bu radıyallahu anh. Sertliğin aşırısı kin doğurur. Sevgiyi zedeler. Hoşgörünün aşırısı da otoriteyi zayıflatır. Selamet ise orta halle bulunmakla gerçekleşir. Onu ben tekrarlayayım Hazreti Ömer'in şeyini. Sertliğin aşırısı kin doğurur ve sevgiyi zedeler. Hoşgörünün aşırısı otoriteyi zayıflatır. Selamet ise orta hali bulunmakla gerçekleşir. Kendimizi muhasebe etme durumundayız. İslam bizlere ne kadar büyük bir nimet olduğunu tefekkür edebilmek. İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. En mühim Allah'ın bu nimetini, bir İslam nimetini tefekkür edebilmek. Cenab-ı Hakk'ı hiçbir zaman unutmayan, onun hep zikir buyuruluyor. Resulullah Efendimiz şayet bizim yanımızda olsaydı nasıl davranırdık? Nasıl düşünürdük? O haleti ruhiyeyle hareket etmemiz, bu idraki şuur haline getirebilmemize gayret etmemiz icap eder. Kalp terakki edecek, her gördüğü şeyde Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacak. Cenab-ı Hak bunu kimin için verdi bunları, bu çiçekleri, bu güzellikleri? En büyük nimet, en yüce peygamber ümmeti olduk. Biz seçmedik. Lütfen Cenab-ı Hakk'ın büyük nimeti olarak en güzel kitaba, en muhteşem kitaba Kur'an-ı Kerim muhatap olduk. Cenab-ı Hak bizleri mükerrem yarattığını bildiriyor, üstün yarattığını bildiriyor. Peki bize mükerrem olabilmek için, bu mükerremlik neticesinde muhteşem olan cennete layık hale gelebilmek için ne kadar gayret sarf etmeliyiz? İslam'ı ne kadar tanıyoruz? Efendim 23 senede bu İslam'ı tanıttı. Biz ne kadar tanıyoruz? İslam hakkında kültürümüzü ne kadar artırmaya gayret ediyoruz? Zira en büyük kültür İslam kültürüdür. Ne kadar bir yaşamak, yaşamanın ve yaşatmanın gayreti içindeyiz. İslam dünya görüşünü, İslam tefekkür ufkunu ne kadar bilebiliyoruz? İslam dışı şeyler hayatımıza giriyor mu? Biz çocuklarımız günümüzde insan ruhuna zehir sepen televizyon, internet, moda reklamların, bazı programların yavrumu tesiri altında mı acaba? Koruyabiliyor muyuz onları? Topluma zerk eden ahiretse bir dünya telakkisi karşısında bizim takvamız ne kadar? Yapılması gereken nedir? Kur'an-ı Kerim sarılmak. Zira Kur'an-ı Kerim hüden lil muttakin buyuruyor. Müttakiler için bir rehber olduğunu Cenab-ı Hak hüden lil muttakin. Şunu İslam'ın hayatımıza girmediği bir alan var mı? Bugün sahibi olsa nasıl bir hizmet arayışı ve gayret olurdu? Bunu tefekkür etmemiz lazımdı. En mühim hizmetimiz ne kadar? Zekat nisabı 40'ta bir, Allah'ın bize verdiği nimetlerin bedeli ne kadar? Zira Cenab-ı Sümmele yevmiz aninin buyuruluyor. Herkesin mesuliyeti Cenab-ı Hak kendisine verdiği istidat ölçüsünde.
Sana iyilik yolunda harcayacaktan sorarlar, kulü af, ihtiyaç fazlasını ver. Allah size böyle ayetleri açıklar ki düşünesiniz buyuruyor. İslam bizden arzu ettiği şeyler nelerdir? İslam bizden arzu etti. Karakter ve şahsiyet sahibi güzel bir mümin olabilmek. Kur'an kültürüyle mücehhez olabilmek. Kalp ve bilgi ahengini sağlayan emri bil maruf nehy anil münker insanı olabilmek. Bu halin en önemli hususiyetleri gönlümüzün feyizle dolu olması, cömertlik, tevazu, merhamette zirveleşerek İslam'ın güzel yüzünü etrafında aksettirebilmek. Fedakârlık dünya ile ahiretin yan yana geldiğinde ahireti tercih edebilmek. Muhatapları yar olmak, bar olmamak. Tebliğde en etkili yol hal dili konuşarak etrafına pozitif yani ruhani bir enerji yayabilmek. Efendimiz misal veriyor. Hem cemaattan misal veriyor hem de hayvanattan misal veriyor. Şöyle, Muhammed'in nefsi yedi kudretinde olan yemin ederim ki mümin misal altından bir parça gibidir. Sahibi üfler ne toz kalır, değişmez, hiç asli durumunu kaybetmez. Yine nefsim yedi kudretinde ona yemin ederim ki mümin misali arı misali gibidir. Güzel yer güzel bırakır, konduğu dalı kırmaz ve bozmaz. Sohbetimizin sonunda bir müminin şahsiyeti şu vasıflarda olmalıdır. Bir ahsen. Cenab-ı Hak ahsinu buyuruyor. Yani her işi en güzel olacak bir mümin. Etrafı daima güzellikler tevzi edecek. Ecmel olacak. Yani her hal ve davranışı gönlüne huzur ve ferahlık verecek bir mümin. Bir buket nasıl bir buket ferahlık verir. Şu çiçeği koyuyorlar bir ferahlık versin diye. Demek ki her hal davranışı gönlüne huzur ve ferahlık verecek. Ekmel olacak. Yani her olgunluk, mükemmellik hatta ihtişam sergileyecek.